Müvekkilim Bekir Çevik'in Sadri Güngör'ü öldürmediği dosyamızda mevcut olup tanıklarla sunulmuş olduğundan tahliyesini talep ediyoruz.
Bekir Çevik. Emniyet ve savcılıkta verdiğin ifadelere ekleyecek bir şeyin var mı?
Var hakim bey.
Evet, seni dinliyoruz.
Hakkımdaki bütün suçlamaları kabul ediyorum.
Ne? Baba! Baba!
Sessiz olun.
Sadri Güngör'ü ben öldürdüm hakim bey.
Katil! Katilsin! Katil! Baba sen öldürmedin! Baba! Baba bana bak!
Sadri Güngör'ü ben öldürdüm hakim bey.
Katil! Katilsin! Katil! Baba sen öldürmedin! Baba! Baba bana bak!
Hadi yap şunu.
Baba!
Hadi. Hadi.
Bayılıyorum bu dünyanın adaletine.
Defol git buradan, defol git.
Saçmalamasına, kendine gel.
O seni öldürmedi. Bekir seni öldürmedi.
Bu hiç önemli değil.
Değil mi?
Evet Adalette küçücük bir sapma dünyanın terazisini dengede tutuyorsa buna kimin itirazı olabilir ki Suna? Baksana, senin bile bir itirazın yok. Bekir işlemediği bir suçu üstlenirken sen hayır, o adamı ben öldürdüm diyebildin mi? Diyemezsin. Çünkü senin adaletin bu. Senin adaletin aileni ayakta tutmaktan geçiyor.
Peki Bekir'in ailesi? Ben onlarla her gün yüz yüze bakıyorum.
Bekir neyin peşinde bilemezsin Suna. Bazen herkesin adaleti bir yalandan geçer. Bir küçücük yalandan.
Yeter, sus. Sus, sus.
Babam! Baba! Baba! Nereye götürüyorsunuz babamı?
Sakin ol artık.
Ya adam ben öldürdüm diyor. Hala daha niye bitmiyor bu mahkeme?